Merhaba arkadaşlar, Game Oyun on üçte Minecraft'in e, dördüncü bölümüne hoş geldiniz. En son e, madenden çıkmıştık işte. E, bayağı bir e, demirimiz oldu. Yani bunlar bayağı yetecek bize. Evet, şimdi bunları hemen pişireceğiz. Ama kömürümüz yok galiba. Varmış. Atalım hemen. Şöyle otuz iki, şöyle alsak. Bunu da buraya atalım. Yemeklerimiz de var burada. Ha, evet, karpuz falan da bulmuştuk. İpleri atalım. Ee, önemli. Bol, yani kemik. Tamam. Kalsın. Kalsın. Şimdi arkadaşlar gereksiz şeyleri bir atalım bir. Tarlamıza bakalım bu arada. Evet. İyi. Şimdi birazcık ekmek yapacağım arkadaşlar. Bir daha e, ineriz madene. E, şöyle yapayım da. Ben bunları hemen bir atayım gereksizleri falan. Geliyorum. Evet. E, azıcık azıcık bir ağaç keselim arkadaşlar hemen. Bu ağaç birazcık şekilde büyümüş. Bunu ben keseyim. Çok fazla ağaca da gerek yok. Evet, bu kadar yeter arkadaşlar. Hemen bunları bir alalım. Şöyle yapalım. Evet. Artık şu taşlardan kurtulmak istiyorum ya. Atacağım artık bunları. Bunu at, bunu at, bunu at. Bunu da atayım zaten. İyice kırıldı kırılacak. Ee, hemen kendimiz arkadaşlar ee, kürek yapıyoruz bir tane. Bir tane balta ve bir tane de kılıç. Hatta bir tane daha yapayım arkadaşlar. Tamamdır. Madene inmek için her şeyimiz hazır. Bunu atalım, bunu. Bunu sonra dikeceğim. Bunları da, mantarı da. Ee, etimiz var. Tamam, bunlar pişsin arkadaşlar. Ha, şey alalım. Şu bow. Bow meal mıydı neydi? İngilizcesi unuttum. Azıcık ekmek yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle dikelim de. Ay, büyütelim. Ee, şöyle yapıyoruz.
Şöyle hemen dikelim. Senin til tövbe ya. Çık lan. Orayı bir yapmam lazım. Şu an yanımda şey yok ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar çok seed geldi. Ee, ha bu bölüm şey yapacağım arkadaşlar. E, tavuk tarlası. Onun için şey ee, tam bu kadar yeter. Şimdilik şey yapacağız arkadaşlar. Gidelim hemen bir. Şöyle birazcık kendimize ekmek yapalım da. Evet, şimdi arkadaşlar bir yerden tavuk bulalım. Tavuk, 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 tavuk. Nerede görmüştüm ben bir ara tavuk ya? <laughs> Ay be, şansa bak. Tavuk var orada. Ama orası bayağı derin. Çık çıkması dert olur. Onun için ben buralardan... Ama daha biz tavuk yuvası yapmadık. <laughs> Nereye gidiyorum? Şimdi arkadaşlar en iyi yani tavuk yuvası şöyle yapacağız. Evimin yakınına da yapmak istiyorum. E, odundan yapacağım hatta. Hemen başlayalım arkadaşlar. E, gerçekten çok kullanışlı bir şey yapacağım. Şunları da alalım da. E, bakayım ne kadar çıkacak. Tamam, bu kadar artar bile. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Tavuk var burada. Unutmayın, burada tavuk var. E, şimdiki nereye yapayım ben evimi? E, tavuk yuvasını. Mesela buraya yapabilirim. Şimdiki. Kafes gibi olacak ama arkadaşlar çok yani kullanışlı olacak. Alalım hemen şöyle. bir, iki, üç. Şöyle evimin hizasında olsun ama. Şöyle olsa. Neyse şuradan açalım. bir, iki, üç, dört, beş. Hatta şöyle altılı yapalım arkadaşlar. Altılı daha iyi olur. iki, şu altı mı oluyor? bir, iki, üç, dört, beş. Evet.
Altı olsa şöyle yapsak, şuradan şey olsa tamam. Şimdi hemen şuradan bir tane camları da alalım. Hmm, bu cam inşallah yetmeyecek ama. Bir, iki. Evet şey arkadaşlar hemen bir kum toplayayım. Video fazla uzamasın. Uzam biraz hemen halledelim. Evet arkadaşlar geldim. Ben hemen şu camlar şimdi pişsin. Demirlerimiz de bu arada pişmiş. Onlar pişe dursun arkadaşlar. Biz şey yapalım. Devam edelim. Şöyle olacak. Şöyle camlayacağız arkadaşlar burayı. Evet o camlar pişsin de. Şimdi kenarlarından da güzel gözükmesi için şöyle yapacağım. Şöyle olsa. Yok. Ee, bunu öbür tarafa mı yapsam? Aynen. Şöyle bir, iki, üç, dört. Evet, buraya gerek yok. Tamam. Evet. Gidelim bakalım camlarımıza. altı. altı tane daha buraya yetmeyecek. Biz bu arada e, tavuk bulalım. Tavuk, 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 tavuk. Evet, tavuk vardı değil mi? Şu neredeydi? Unuttum. <laughs> Bu arada akşam oldu galiba arkadaşlar. Ben her şeyini bir halledeyim, o zaman geleceğim arkadaşlar. Bu ne? Oha. <laughs> Burayı unutmayayım bari. Evet arkadaşlar. Ee, o camları hallettim. Şimdilik. Bize tavuk lazım. Nerede? Yumurta var burada. Tavuk nerede bulabilirim? O yerimi de unut. Buradan gidiyorduk değil mi? Evet hatırladım burayı. Ee, böyle bir saniye, benim sesim açık mı ya şu şeyde? Açık, takılı şeyleri de tamam. Evet tavuk, gel bakalım sen. Daha var mı? Heh, iki tane çok güzel, yeter. Hadi gelin.
Artık yeni şeyde arkadaşlar tohumla çağrılıyor. Buğdayla çağrılıyordu eskiden. Hayır, buğday değildi. Ha, evet buğdaymış. Buğdayla çağrılıyordu. Artık ee, seed'di galiba bunun İngilizcesi. Düşmedi. Geri zekalı ya. Neyse bir tane yeter. Gel. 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 Gel bili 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 gel. Gel bili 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 bili. Gel. Tatlı şey. Gel. Gel gel gel. Gel. Şuraya atayım da seni. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel hadi gel. Düş. Düş. Aferin be. Şimdi siktir git. Şimdi bekle beni orada. Üç tane yumurta var. Bir tane çıksa ölür müsün ya? Hemen bize bir tane su lazım arkadaşlar. Ee, kovamız nerede? Burada. Şey, bizim sınırsız su kaynağı. Al işte. Lan. Sen gelsene şuraya bir. Ulan fidanımı seni. Geri zekalı ya. Heh, sen de çık oraya, çık çık. Aferin sana, aferin. Geri zekalı. Aslında seni şuraya atayım da senden de bir şey olur. Bö. <laughs> Hatta şimdikten bile yumurtlamış. Ya yürü git sen şuradan ya. Hemen şunları bir halledelim. Şuradan suyu veriyoruz. Aman uçma lan. Şöyle gelecek. Bir saniye. Oğlum. Evet. E, tavuk kaçmaz herhalde. Bir bakayım mı? Bence kaçabilir. Şöyle ama. Çık bakayım bir. Bu buradan girse. Ee, dur buldum. Sen bir dur bakayım burada. O zaman kaçmaz bu.
Şöyle yap. Şu şekil na-, nasıl yapıyorduk? Bu değil. Ha, bundan yapalım arkadaşlar. O zaman daha bir güven, güvenli olur. Tavuğumuz kaçtı kaçmadı falan. Ama su kesilir değil mi o zaman gene? Bakalım bir. Bir saniye. Ay pardon. Kafayı yedim. Şöyle. Bir deneyelim bir. Su kesilmezse iyidir arkadaşlar. Kesiliyor ya. Tüh. O zaman şöyle bir deneyelim. Hayır, hayır, hayır. Tavuk gelme sakın. Sakın. Ha, şimdi oldu. Karman çorman bir şey de olsa arkadaşlar yaptık herhalde. Çıkabilir misin sen oradan? Çıkamaz herhalde. Bir deneyelim arkadaşlar. Ee, şöyle kıralım bir. Ama çıkar galiba ya. Al çıktı. <laughs> Bir saniye, onu ben yapacağım. Arkadaşlar ben yapayım hemen. Evet arkadaşlar geldim yaptım. Evet, görmüş olduğunuz gibi ufacık yaptım. Şimdi izleyelim. Atıyorum gördüğünüz gibi tek tek. Evet, şuraya gidiyor arkadaşlar. Minicik yaptım burayı. Ve alıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle yapabilirim aslında. Fark etmez yani, sonunda oldu. Ve artık bunun üstünü kapatalım şu şekil. Ee, şöyle. bir, üç. Artık gerisini odunla halledeceğim. Evet, şurası tavukların, öbür getireceğim tavukların giriş yeri olsun. Tamam. Şurayı da kıralım ve böylece arkadaşlar tavuk yuvamız oldu. Şu üstü aslında berbat oldu ya. Onu düzeltmem lazım. Üç tane daha oldu. Ee, hemen şunları bir kıralım. Hemen azıcık daha kum toplayalım. Bu arada yirmi level olmuşum. Çok güzel.
Akşama doğru bir daha video atarım arkadaşlar. Ee, o zaman belki diamond aramaya çıkarım. Bunlar hemen pişsin. Ee, biz de artık şu karpuz fidanlarımızı bir dikelim. Şunu da alalım. Karpuzlarımızı şuraya dikelim arkadaşlar. Evet, bunlar olacaktır. Ay, başka hayvanlar hep buradan giriyor ya. Burayı yok edeceğim sonra. Ve hemen şu camla kapatalım arkadaşlar. Bakalım yumurtlamış mı? Şu an yumurtlamamış. Evet arkadaşlar, tavuk yuvası böyle işte. E, yapımı da basit. Ve izlediğiniz için teşekkürler. Evet, gördüğünüz gibi çok basit. Tavuklar ne kaçar ne de başka bir şey yapar. Buradan geleceğiz, alacağız işte. İzlediğiniz için teşekkürler.